Penaltı atışları başlayacak birazdan. İki takımda da çok etkili, çok teknik oyuncular var. Bakalım ne olacak? İyi vurdu ve başarılı. Kötü vuruş isabetsiz. Penaltı kaçtı. Kaptan yaklaşıyor şimdi topun gerisine. Tam köşeye, kritik yere şık bir gol oldu. Şık bir gol izledik. Kaçırdı, atamadı kaleci. Tam köşeye şık bir gol oldu. Kaleci kurtarıyor bir kez daha. Devleşiyor adeta. Kaleci kurtarıyor. Kaçırdı penaltıyı. Köşeden ağlarla buluşuyor, gol. İşte kritik bir an. Herkesin gözü kulağı burada. Şutu ağlarda. Penaltılar devam ediyor. İki kaleciyi karşı karşıya getiren bir an. Heyecanlı bir dakika. Soğukkanlıca vurdu, gol. İşte en kritik an. Zafer mi olacak yoksa hüsran mı olacak? Gol oldu. Stadyum ayakta. Attı ve gol. Kalenin sol köşesine attı. Belki de en kritik penaltı bu. Kaleci kurtarıyor. Penaltılar sonucunda maçı alıyorlar. İki maçı da alarak kupaya bir adım daha yaklaşıyorlar artık. En iyi dört takım arasına giriyorlar. Yarı finale gidiyorlar artık. Ve de final. Heyecan giderek büyüyor. Benim zevkler.